Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için diye bir sunucuda değiliz arkadaşlar. Yaklaşık kaçıncı video oldu lan bu? Üçüncü, evet. Üçüncü videosundayız arkadaşlar. Elmas Oyuncu'ya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Elmas Oyuncu arkadaşlar anarşi olarak başladı. Anarşide hiçbir cacık yapamadılar. <laughs> Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Dediğim gibi yoruma arkadaşlar nicklerinizi yazmanız karşılığında iki tane MVP çekilişimiz olacaktır. Katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Elmas Oyuncu'nun yönetim kurulu üyeleri yanımızda arkadaşlar. Şimdi Elmas Oyuncu bildiğiniz üzere anarşi sunucusundaydı arkadaşlar. Dediğim gibi anarşi sunucusunun oyuncu kitlesi birazcık az olduğundan dolayı benim de ağır bir şekilde önerilerimle birlikte anlamsız bir şekilde Box PvP'ye geçtiler. Şu anda da Box PvP'sinin güzelle devam ettiriyorlar arkadaşlar. Aktif sayıları 31 daha az önce 35'e yükselmiş. Ortalama olarak 50, 55, 60 arası aktifi görüyorlar arkadaşlar. Bugün cuma günlerden birazcık da gece geç saatlerdeyiz arkadaşlar. Bu yüzden dolayı aktifliği de bir tık düşük. Şimdi arkadaşlar bakalım bakalım neler gelmiş. Ben de bu arada op var. O opumu geri aldım. Opumu almışlardı, oynamıyordum biliyorsunuzdur. Şimdi geri opumu verdiler ben oynayayım diye. Yalvar yakar abi ne olur gel dediler. Ben de geldim. Burada bakalım arkadaşlar elmas kasası eklenecekti bir önceki videomuzda da. Onu ekleyememişlerdi. Şimdi düzlemişler buraya. Piglin kit, Ghast kit. Mesela bak bu itemları falan, savurma çubuğunu falan da buraya geri koymuşsunuz da bence gerek yoktu ya. Şu kitler çıkabilecek en iyi şeyler arkadaşlar. Direkt gelebiliyor. Bendeki Piglin'miş. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Shulker itemleri eklendi. Shulker seti mesela bak. Ama bu arada çok güzelmiş bu. Bu Shulker kellesi mi?
Aha.
Bak bu güzelmiş bu arada. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Şu anda da Shader Pack'le oynuyorum arkadaşlar. CPS Shader Pack ne oldu hakkında hiçbir bilgim yok. Sadece parlaklıklarını arttırıyor. Görsel güzellik yapıyor. Box PvP'lerde kapalı alanları kurduklarından dolayı gençler çok hoş şeyler olmuyor. Şimdi burada ne varmış? Burada da maden takas varmış. Maden takası ne? Maden takası görmüştük yanlış değilsek ama burada gaz parçası falan veriliyor arkadaşlar. Sıkıştırılmış piglin'e dönüştürebiliyoruz. Buradaki itemları da trade atabiliyoruz arkadaşlar burada. Bu arada bu shulker kutusuymuş lan. Shulker kılıcı verseniz lan bana. He, vermişler, tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Ona sağ tık yap bakayım.
Şimdi bu ne yapıyor? Etrafındaki iki tane uçma efekti verir diyor. <laughs> Oğlum sen gene mi buradasın lan? Oğlum bu ne geziyor lan burada? Lan git lan. Git. Manyak çocuk seni. Şimdi gençler biliyorsunuz hemen buradan bir tane Elytra MC Elytra bir tane alalım birinden. Kimden alalım? Şu var mı? Bu fakirmiş. Cebels'e bakmışız. Oğlum kurucu nasıl fakir olabilir ki? Aha buldum Elytra. Dur, Game Mode 1'de olmadığım için alamıyorum. Şunun Elytra'sını şimdi alalım gençler idarelik.
Burada Shulker'ımızın şeyim var. Kadın var ama ben bununla uçmak istiyorum. Şimdi burası ne var arkadaşlar? Şimdi spawn'ımızı gördüğünüz gibi eklentiler geldi. İlk olarak şuraya gidelim. Bura var mıydı? Bura yoktu. Çok yakında diyordu değil mi?
Yok.
End bileti diyor arkadaşlar. 8 tane ultra, 8 tane sıkıştırılmış paraya bir tane end bileti veriyor gençler size. Bu end biletine bastığınızda da bende 2 tane yedi. Siz tabii ki de tek basacağınız için sıkıntı yok. Bu belki de Shulker kiti için gerekli olan madenleri toplayabilirsin. PvP açıktır. Öldüğün zaman eşyalarınız yere düşecektir. Spawn'a geri dönebilirsin. Hocam şunu uzaklaştırın ya. Allah Allah. Dolanıyor sağda solda. Şimdi gençler bakalım burada ne varmış. Burada da bak bir alan varmış. Geçemedim lan ben oraya. Dur, dur birazdan şey yapacağım. Bu ne? Bu arada PvP falan alanı mı yapacaksınız? Bu arada buraya fazla PvP için önem vermişsiniz bence. Buradaki malzemelerin de hepsini toplamışlar. Şurada bir şey var. Bu neymiş şimdi? End gezgini. <laughs> Oğlum End gezgini niye Shulker?
Yani
<laughs> Bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Pembe sırlı terakotayla bayağı bir trade atabiliyorsunuz. Şimdi bu trade'lerin hepsini ben söylemeye çalışacağım. Sıkıntı oluyor. Ben seti nereden alıyorum?
gel yukarıda.
Seti yukarıda.
Ben mesela buradan geri yukarı çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum valla. Aa, çıktım.
Bak buradan.
Şimdi ne varmış burada? Burada evet, burada hiçbir cacık yok arkadaşlar. Ha burada. Shulker kiti içinde gelip buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sıkıştırılmış çok pahalı da değilmiş aslında. Yok lan pahalıymış bayağı, pardon. <laughs> Bayağı pahalıymış gençler bu. 4 tane bundan. Şu anda oyundaki en güçlü item bu değil mi? Shulker kiti.
Evet.
<laughs> Hop pıt. Aa olmadı. Niye olmadı? Bu özelliği tekrar kullanabilmek için diyor 10 saniye beklemen lazım.
20 saniye.
Şimdi tamam. Bir slash spawn'a gidelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi buradaki oyundaki en güçlü itemlerden birini bu şekilde alabiliyorsunuz. Ondan sonra devamında ne varmış? Şurada bir şey varmış. Burası ne? Burası dünyaya gidiyor arkadaşlar. Dünya bölgesi. Yakında dünya bölgesinde de malzemeler eklenecek. Fakat şu anda bir eklentiler olmadı. Şu anda sadece burada build açık arkadaşlar ve PvP açık. İnsanlar burada karma bir şekilde PvP açabiliyor. Tamamen serbestsiniz. Bir nevi de oyuncularının belli bir kitlesi anarşiden geldiğinden dolayı da arkadaşlar böyle bir şey yapmak istediler. Ama yakın sürede buraya da maden bölgeleri eklenecek. Mesela nasıl olabilir? Aşağıda maden yapabileceksiniz ama her yere de blok koyabileceksiniz. Sadece maden bölgesinin çevresini kıramayacaksınız arkadaşlar. Bu tarz güzel bir şey eklenebilir. Bu da benden onlara nasihat olsun. Şurada ne varmış? Burada Blaze Boss var. Blaze Boss'umuz, Blaze setimiz vardı yanlış değilsem ya, bakalım.
Evet.
Aynen Blaze setimiz vardı zaten değil mi bizim?
Var ama eskiden kimse alamıyordu. Şu an Blaze Boss geldi. Artık herkes alabiliyor.
Şimdi o zaman onu da gösterelim. Şuradan basınca. Burada arkadaşlar pasif Nether'ımız var. Pasif Nether'da olayını hemen girip anlatalım. Burada ne varmış? Pasif Nether bölgesi. Bu bölgede Netherite kasarak eşyalarınızı geliştirebilirsiniz. Bu bölgede PvP açıktır. Öldüğünüz zaman eşyalarınız Yere düşmez bak. Ama sadece burada arkadaşlar. Sadece burada, tamam mı? Onu karıştırmayın. Sıkıntı çıkmasın sonra. Bunun bu arada GM0'a geçeyim gençler ben bir. Bunun setiyle, lan bunun kaskıyla bizim Piglin'in kaskının canı farkı ne ki? Aa, bir kalp fark ediyormuş bu arada. Bayağı şey fark ediyormuş.
Bir de koruması var.
Aa! Tamam, sıkıntı yok. Burada arkadaşlar normalde de şu bölgede tabii ki de çıkıyordu. Bizde de şu anda Şerefsiz. Oğlum ben size vuramıyorum. Olmuyor ya. Şimdi buradan tekrardan bir spawn'a gidiyorum arkadaşlar. Spawn'ı gezmeye devam edeceğiz. Bu arada bizden gelen kardeşlerimiz de zaten bizlere kendilerini gösteriyorlar arkadaşlar. Bu arada gelen kardeşlerimiz Reap kodunu kullanmışlardı. Çok teşekkür ederiz. Bayağı bir aktiflik sağlandı kodumuzla. Bu kurucu. Bu videoda verek mi bir şey?
Ne verelim?
Ne verelim? Bu videonun yorumuna nickini yazan iki kişiye ne?
Ne verelim?
Ne VIP?
MVP. MVP.
MVP. Bu arada VIP fiyatlarında değişiklik olmuş mu? Bakalım gençler. VIP alımı mı? Oğlum, lan VIP fiyatlarına nereden bakacağım?
Sitede. Neden?
Allah canını almasın. Hala mı ya? Ne kadar VIP fiyatları? <laughs>
Normal VIP 20 TL, MVP Elmas VIP'de 50 TL.
Yani kurucular size 70 TL'lik arkadaşlar VIP desteğinde bulunuyor. Dediğim gibi yoruma arkadaşlar nicklerinizi yazmanız karşılığında iki tane MVP çekilişimiz olacaktır. Katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada Blaze Boss bölümü var. Ama biz buradan aşağı atladığımızda gençler burada PP açık. Şöyle de gadımı açayım. Lan benim gadım zaten açıkmış. Hop hop ayı. MC oğlum ya şu çocuğu banlayın ya. Slash ban. Hatta dur çok banlamayacağım seni. Yusuf. Sen gelme ya. Yallah. Abi ben bu kişiyi Allah canını almasın, uzaklaştıramıyormuşum seni. Moderatörü banlayamıyorum hocam. Burada Piglin itemlerimiz neymiş? Bir önceki videoda gerçekten anlamsız bir şekilde arkadaşlar kasma oluyordu. Şimdi de bu videomuzda da hiçbir sıkıntı yok. Shader Pack'le 150 FPS alıyoruz. Ben de kendimi <laughs> güncelliyorum yavaş yavaş. Kusura bakmayın. Piglin itemlerimiz hala aynı. Bence Piglin itemlerini göstermeye gerek yok. Bir önceki videoda sadece kasıyordu. Yoksa geri kalan şeylerini gördü yani kardeşlerimiz. Burada Nether'ın arkadaşlar içinden Blaze Boss'a geliyorsunuz. Blaze Boss ne lan? Blaze Boss. Burada arkadaşlar 15 dakikada bir canlanıyorlar. Bu bak PP açık ama eşyalar yere düşmez diyor. Bu PP alanlarına girerken okuyun gençler. Bunlar önemli. Mesela bak burada Blaze varmış mesela. Buraya bir gidelim. Blaze Charm diyor. Gördünüz mü bak bu. Ben bunu mesela bir koyacağım şimdi. Oğlum bunun 500 canı vardı lan.
5000.
Vallahi en son 500 canı vardı bunun.
500 değil lan.
Şimdi ben PP at. <laughs> Ben şey yapmak istemiyorum. Ne lan? Ne lan? Ha? Ha? Gelin lan buraya. Neyse sakin olun.
Bakalım ondan sonra tekrardan spawnımıza gidelim arkadaşlar. Başka neresi vardı?
Şalkır yeri.
Gösterdim.
Gösterdim mi?
Şurada Gaz'ı da tekrardan gösterelim. Her şey tek... Ne lan? Ne diyorsun oğlum? Ne lan? Ha? Oğlum 3 atıyorum lan herkese. Burada ne varmış arkadaşlar? Gaz itemleri. Gaz itemleri oyundaki en güçlü 3. daha doğrusu Thunder itemleri aktif mi şu anda?
Thunder yarın eklenecek eminim.
Yarın eklenecekmiş arkadaşlar. O benim Shulker'dan daha mı güçlü?
Evet. Daha güçlü olacak. Bir de şimşek çekecek saat yaptığım zaman.
Mesela gençler ben şöyle yaptığımda mesela buna sağ tıkladığımda gördüğünüz gibi etraftaki insanlar uçuyor. Bak böyle ben bunu al. Bak sağ tıkladım insanlar uçuyor. Eğer ki ben buna da bak etraftaki şöyle yaparsam da bak gördünüz mü? Adam zehirleniyor arkadaşlar. Böyle de güzel, gerçekten de hoşuma giden bir eklentileri var. Bu bayağı da başarılı bir şey bence. Bu adamı da <laughs> dövüp dövüp adamı öldürüyor. O sonra neyimiz varmış gençler? Hızlı bir şekilde de bakıyorum. Pek de bir şey yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi klasik bir şekilde var. VIP ham maddemiz var mıydı?
Var. Slash warp yaz.
VIP. Aa bak VIP'de geldik gençler. VIP bölgemiz de var. Şimdi bu VIP bölgelerimiz neymiş? Burası büyük ihtimalle, hatta ben sizi direkt yorumlayayım mı?
Heh.
Burası <laughs> burası VIP'nin.
<laughs>
Burası MVIP'nin. Burası da Elmas VIP'nin. Doğru mu?
Evet.
Allah cezanızı vermesin. Gençler bu arada ham maddelerin küçük olduğuna bakmayın. Sunucudaki VIP sayısının az olması sebebiyle ki VIP sayısı az dediğimde her VIP'den 6-7 tane var. Bu sebepten dolayı fazla abartılmadı burası arkadaşlar. Mesela burayı hızlı bir şekilde arkadaşlarımız düşünsenize yani ne kadar P2Win olabileceğini. Bu yüzden P2Win dengesini yapabilmek için arkadaşlar itemleri belli zamanlamalarda az bir şekilde kasabilmeleri için böyle bir şey yaptılar. Elmas VIP'lere birazcık daha genişletilebilir. Çünkü elmas VIP sayısı da fazla aslında.
Şu an 18 tane elmas VIP var.
Mesela 18 tane elmas VIP için burası hiçbir şey. Buraya bir tane adam alır yani. Burayı bence bir iki katına çıkartmanız lazım. Zaten gördüğünüz gibi alanı o yüzden büyük yaptılar gençler. Daha da büyütülebilmek için. Hatta bir dışarı bakayım bakayım. Dışarıda neler varmış. Şunu bir kırayım. Aa bak gençler bak böyle de size bir şey yapayım. <laughs> Birbirlerine yakınmış bunlar. Şöyle yığını 64 yaparsam oyunum kasar mı? Kasmıyor. Tamam. Bu ne? Burada bir şey yapmışsınız.
Event yeri ya. Parkur yapıyorlar. Ödül veriliyor.
Tamam biz bunu yapalım. Cebel gel buraya. Cebel gel buraya. Girin. Tamam sen de gel. Gel aşağı. Gençler. Gel, sıraya dizil. Sıraya dizil. Sıraya gel. Sıraya gel sıraya. Geç. Geç sıraya. Geç. Sen de. Lan sen gene mi buradasın? <laughs> Tamam sen de katıl gel. Seni bir şartla affederim Yusuf. Bu etkinlikte birinci olacaksın. Şimdi gel buraya. Bak bak deniyor deniyor şerefsizlik. Tamam geç. Gençler ben sayacağım tamam mı? 3 2 1 diyeceğim. Başlayacaksınız. Etkinliği ilk kazanana şey vereceğim. YouTuber vereceğim.
Ya.
Yuh be.
Pek mantıklı olmadı değil mi? <laughs> Tamam. O zaman kazanan kişiye benden kocaman bir öpücük.
Bak bu olur işte.
Ha, tamam.
Tam istediğim.
Bu oldu, tamam. Bu oldu. Şimdi gençler hazır mıyız? 3, hatta dur GM3'e geçeyim ben. 3, 2, 1, başla. Bak crazy. <laughs> Ay düştü. Bak işte bak hile yapanın böyle ayağı düzlenmez gençler. Bu etkinlik alanında da bak bak. <laughs> Fly falan açıyor. Aslında kolay da bak niye böyle yaptılar? Hatta durun şimdi şu şekilde yapıyorum ben size.
Ya bu yaptı.
Bekletiyorum. Bitirene kadar izleyelim. Beyler bunlar izleyelim dedik de <laughs> çakallık yaptılar. Oğlum bu kadar zor ne var ki? Bunun event nasıl kazanılıyor? Gençler yapamadılar bu arada. Hiçbiri öpecek.
Komedi.
Lan tamam dur sakin ol tamam. Tamam bir şey yok, bir şey yok tamam.
Komedi.
Sakin ol. Sakin ol. Allah canını almasın senin gerizekalı.
Lan!
Ya.
<laughs> Gençler işte bunlar da böyle manyaklar yani, bunu kendine yapan size neler yapmaz diyelim. Sunucunun IP'si açıklama kısmında arkadaşlar. Sunucu sürümünde açıklama kısmında. Reap Discord'da da katılmayı unutmayın. Dediğim gibi yoruma nicklerinizi de yazarsanız arkadaşlar iki tane MVP çekilişimiz olacaktır. Bunlar da abi abi çekiliş abi çekiliş diye beni zorlamayın. En kısa sürede sizlere vereceğim arkadaşlar. Sizin başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?